İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi toplantısında toplu ulaşım ücretlerine zam yapıldı. UKOME toplantısı İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Gürkan Akgün başkanlığında toplu ulaşım ücretlerine zam gündemiyle Çırpıcı Sosyal Tesislerinde gerçekleştirildi. Toplantıda toplu ulaşım araçlarıyla taksi, okul ve personel servis ücretlerine zam teklifi görüşüldü. Oy çokluğuyla kabul edilen zam teklifi kapsamında %13'lük zamla tam elektronik bilet ücreti 17 lira 70 kuruştan 20 liraya, aylık öğrenci abonman ücreti 250 liradan 282,5 liraya çıktı. Taksilerde taksimetre açılış ücreti %22,19 zamla 24 lira 55 kuruştan 30 liraya, sarı taksi mesafe ücreti kilometre başına 17 lira 61 kuruştan 20 liraya, sarı taksi zaman tarifesi ücreti saatlik 193 lira 63 kuruştan 235 liraya, sarı taksi indi bindi ücreti ise 90 liradan 100 liraya çıktı. Deniz taşımacılığında Üsküdar-Eminönü arasındaki yolculuk ücreti %13 zamla 22 lira 42 kuruştan 25 lira 33 kuruşa, Kadıköy-Eminönü 24 lira 98 kuruştan 28 lira 23 kuruşa, Kadıköy-Beşiktaş 24 lira 98 kuruştan 28 lira 23 kuruşa, Bostancı Adalarsa 65 lira 85 kuruştan 74 lira 41 kuruşa yükseltildi. Minibüslerde en kısa mesafe ücreti 4 kilometreye kadar %16 zamla 15 lira 50 kuruştan 18 liraya, 4-7 kilometre arası 16 lira 50 kuruştan 19 liraya, 7-11 kilometre arası 18 liradan 20 liraya, 11-15 kilometre arası 18 lira 50 kuruştan 21 liraya, 15-20 kilometre arası 20 liradan 22,5 liraya, öğrenci ücreti ise %20 zamla 10 liradan 12 liraya çıktı. Personel servis ücreti ise 10-17 koltuklu minibüsler için 865 lira 69 kuruştan 1004 lira 20 kuruşa çıktı. Okul servis ücretinde 0-1 kilometre arası mesafe ücreti %16 zamla 1665 liradan 1931 lira 40 kuruşa yükseldi.